Ahmet Menteş, Gül Külü. Yandı gülümüz, Külleri rüzgârla savrulmadan ölüm gelip bulmalı bizi de. Zamanı kovalayan atlı, atı kovalayan zamanda kaybolunca, yolunu yitirince at ve zaman ve atlı, geriye yaprakları süpüren rüzgârdan başka bir şey kalmayacak. O gece yanarken yakandaki gül, güllerinin küllerini savuran yine o olacak, onun rüzgârı. Öykünün yaşanmış yıllarından ve bozkır kokusundan doğan. Ve yorgunluğun bekçisi atlar, uzak gelecekten dört nala gelen. Ağzına kadar kanla dolu testiden bize bir gülün gölgesini sunacaklar.